Arkadaşlar merhaba. Aldığım duyumlara göre Haydut'un girdiği her deste güzelleşiyormuş. Biz de bugün destelere Haydut'u alacağız. Burada Haydut'u şövalye yerine ekleyelim. İkinci destemize mezarlık, güçlü madenciyi çıkartamayız. Ama varil yerine bence gidebilir. Son destemizde ise burada yine güçlü madenci çıkartmayalım ama goblinleri yerine bence alabiliriz. Güzel uyumlu olur. Aslında duvar yıkıcı yerine de alabilirdim ama bu sefer atak kartımız olmayacak. Havan ve haydut kullanmak isteyenler de bomba kulesi yerine havanı ekleyebilir. Hemen ilk maçımızla başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Arhat 1-2-3. Bu golem oyuncusu 3 silahşörlü bir şekilde kullanıyor. Barbar, minyon sürüsü derken direkt 3 silahşörle başladı. Tamam, fena bir eşleşme değil galiba. Yani biraz zorlayabilir bizi ama artık bir çaresine bakacağız. Şöyle bir haydut göndereceğim. Bu arada bu destede, yani her desteğe haydut eklememizin sebebi benim en sevdiğim kartımın haydut olması. Başka bir açıklaması yok. Toplayıcısı var, o yüzden madenciyi direkt göndermek istemiyorum. Tamam, iskelet ordusunu şöyle çekelim. Tamam, şu an bir toplayıcıya madenci göndereceğim. Evet, barbarları güzel attı ama haydut sağ taraftan güzel vuracak. Şimdi muhtemelen bir golem atağı yiyeceğiz bunun devamında. Tam golem yerken sağ tarafı almayı başarırsak bence iyi olabilir. Tamam, şöyle bir duvar yıkıcı atalım. Savunabilir. Savundu. Ya burada bir valkürümüz falan olsaydı, çünkü muhtemelen üç silahşörü bölmeden gönderecek. Haydutumuzu da gördüğü için ben olsam öyle yapardım. Tamam, şöyle bir büyülü okçu göndereceğim. Üç silahşörü gördü. Haydut da atalım da orayı kurtarmak birazcık zor. Eyvah. Şöyle gelin. İşte destenin kötü yanı bu. Bir yerde yakaladığı zaman tutamıyoruz. Ama güzel, biz iki kuleye de bayağı hasar verdik.
Şöyle sağ tarafı almayı deneyelim. Tamam, bir büyülü okçu göndereceğim. Oklarını kullandı. Bence bir şekilde alacağız da sağ tarafı. Bakalım. Eyvah. Ortadan 3 silahşör aslında mantıklı bir hamle ama tamam, savunduk. İskelet ordusu elinde. Şöyle kasırgayı attım. Haydut al artık orayı. Güzel. Tamam, şu an bence avantajı yakaladık. Şu an saldırabiliriz bence. İskelet ordusu gelmedi ama savundu zaten. Şöyle bomba kulesi koyalım belki. Evet, 3 silahşör. Tamam, güzel savunduk yine. İyi, bayağı spamlayacak bu. Sakin kalmaya çalışıyorum. Ucu ucuna savunuyoruz. İskeletlere dönecektim. Evet. Tamam, bir tane daha bomba kulesi. Ya birazcık uzadı ama kazanacağız. Şöyle bir tomruk. Tamam, kasırgayı da atalım. Artık madenci çevireceğim. Yetişmezse de yandık. Şöyle madenci, tomruk, vur. Kazandık. Şu kulenin önündeki minyonlara bakın. Bir iki saniyesi daha olsa her neyse, hemen bir sonraki destemize geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bu sefer mezarlık oynuyoruz. Tabi destemizde yine haydut var. Şöyle buz büyücü atalım. Güzel bir eşleşme gelsin. Tadını çıkartalım diyeceğim ama sanırım Remeli destesi büyülü okçulu. Haydut ile ana kuleyi açmaya biraz müsait pozisyona geliyor. Ana kule açılırsa da bizim için iş bitiyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şöyle başlayalım bakalım. Ya büyülü okçu kasırga kombosunu sürekli deneyebilir. Ama bende de kasırga olduğu için belki üstesinden gelebiliriz. Şöyle mezarlık deneyeceğim. Tamam, umarım haydutu ana kuleye çekmez. Kartı kalmadı ama çekti ya. Engelleyecek bir şey de bulamadım. Her neyse, tamam. En azından fazla hasar verdik.
Aslında şu an rakip soldan biz sağdan gittiğimiz için rakip için daha avantajlı. Yani ben de sol tarafa dönebilirim belki. Şöyle haydut gönderelim. Kasırga atsam pek bir faydası olmaz. Bekleyelim. Şöyle ters taraftan darlamayı deneyeceğim. Şu an güzel savunuyoruz aslında. O yüzden şimdilik sol tarafa yönelmeyeceğim. Şöyle mezarlık atalım. Büyülü okçu gelirse de zehir bekletiyorum. Tamam, şöyle sol tarafa doğru göndereceğim. Bayağı iyi vurduk bence. Tamam, mezar taşıyla onları tutacağız. Şimdi kartlar sol taraftan birikecek aslında ama evet, sağ tarafa defans kurdu. Şöyle bir kasırga. Tamam, büyülü okçu gelir diye attım. Şöyle zehir atacağım. Güzel tahmin ettik. Tamam, güzel savunduk. Şimdi sağ taraftan bir güçlü madenci atalım. Ya oyunu tek tarafa yığmak istemiyorum. O yüzden hala sağdan gidiyorum. Şöyle bir haydut. Tamam, mezarlık deneyelim artık. Şöyle zehir. Hem ana kuleyi de vuracağız. Mezarlık bayağı vuruyor. Tamam, farkı açtık. Şimdi şöyle bir mezar taşı dikelim. Tamam, yine aynı yere attı. Sırf kasırgayla ana kuleyi açmayayım diye madencisini hep aynı yere attı. Şöyle büyülü okçudan korunalım. Tamam, zehir. Umarım bir şekilde seni yenebiliriz. Ana kulesi açık birine karşı mezarlık oynamak cidden çok zor. Özellikle destesi RM'li ise tamam, vuracak zannettim. Şöyle bir buz büyücü. Harikayız. Ama yine de tamam, mezarlığı artık sol tarafa atabilirim. Şöyle kasırgayı da gönderdim. Eyvah ya, farkı açtı. Tamam, aynı yerden darlayacağım artık. Şöyle haydutu da göndereceğim. Büyülü okçu geliyor. Güzel.
Şöyle tuttuk onu. Aman vurmasın. Tamam, mezarlık. Artık alabilir miyiz? Şöyle bir kasırga. Yavru oradan kuleye vurdu cidden. Tamam, bir tane daha zehir çevirirsem belki alabiliriz. Şöyle mezar taşı. Büyülü okçu gelecek. Şöyle bir kasırga. Zehir. Haydut vur. Harikasın ya. Yine şaşırtmadı. Bu zorlu maçı da kazanmayı başardık. Hemen son destemize geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Jedok. Umarım böyle okunuyordur. Şöyle duvar yıkıcıyla başlayabilirim. Böyle haydutu eklememi istediğiniz desteler varsa veya tam tersi bir sonraki böyle bir seride hangi kartları kullanayım destelere eklemek için yorumlara yazabilirsiniz. Evet, sanırım o kulübeli mezarlık destesi. Yani ben bu kadar kötü bir deste görmedim. Oynayanlar keyif alıyor mu onu da bilmiyorum. Şöyle silahşörü göndereceğim. Tamam, tersten de baskı yaratalım. Büyüsünü bilmiyorum. Varil varmış. Muhtemelen zehri de vardır o zaman. Bazıları oklar veya dondurma kullanıyor. Bazen kar topu ve zehir. Değişiyor sürekli. Haydut'la şu an güzel yakaladık. Şöyle silahşör. Tamam, belki burada atak deneyebilirim. Kulübe atmazsa. Gerçi bir yoklayalım bakalım nasıl savunacak. Tamam, başka bir de kral. Güzel. Şöyle yetenek basalım. Zaten kral öldü. Evet, onlara tomruk atacağım. Şu sıralar oyunda en nefret ettiğim kartlardan bir tanesi Mızraklı Goblin. O üçlü olanları bile yani o kadar hasar veriyor ki sürekli müdahale etmeniz lazım. Hele zaten Goblin kulübesi ayrı bir kanser. Bilmiyorum, benim gibi düşünenler var mı? Şöyle silah şöyle başlayalım. Bu arada akşam yayın yapabilirim. Eğer gelmek isterseniz saat 7-8 civarı, belki 9'da. Zaten topluluk kısmından duyuruyorum. Instagram'dan da duyuruyorum. Açıklama kısmında linkleri var. Şöyle bomba kulesi, bir de zehir atalım.
O arkadaki kuş birazcık tehlikeli gibi. Sağdan güzel vurduk. Şöyle kovalasın diyeceğim de yanlış attım. Tüh. Tamam, sağlam hasar aldık. Şöyle sağdan bir atak deneyelim artık. Tamam, bir de tomruk. Sanırım sırf zehrimi kullanmayayım diye Goblin kulübesini atmıyor. Mantıklı aslında. Yetenek basmayacağım, bekleyelim. Şöyle bir de duvar yıkıcıları gönderelim. Zehir. Biraz agresif davrandık galiba. Çünkü o kuş sıkıntı. Aa, yumurta çıkacak. Güzel yakaladı. Ama hasar almadık. Güzel bir yetenek. Tahmin etti herhalde. Tamam, yine bir zehir. Şöyle bir de silahşör. Bu sefer kule de vuruyor. Yumurtaya... Tamam, şöyle haydut. Aa, kuleye vuruyor. Hem de nasıl vuruyor. Vicdansız. Bak ya, sattık maçı bir anda. Tamam, neyse, şöyle bir güç madenci zehir atalım bir de. Abi şu an çok tehlikeli. Bir tane daha silahşör. Güzel tuttu ki. Tamam, belki duvar yıkıcılar yok, vuramaz. Zehir attı. Şu an benim maden zehir yapmam lazım. Tamam, şöyle. Silahşör bir de yetişirse oraya. Bir de tomruk. Umarım yetenek basmaz. Maden zehir yapmam lazım. Çok iyi tutturamadı. Ve kazandık. Evet. Yani bayağı zorlu bir maçtı aslında. Benim hatalarım yüzünden yakın geçti maç. Ama sanki destede Goblin olması daha iyi yapıyormuş desteği. Her neyse, videonun sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.